Selamünaleyküm. Evet. Poco C kırk telefonumuz geldi. üç bin yedi yüz lira Amazon'dan aldık. Bu Türkiye'de üretilen modeli. Üretilen derken yani toplanan modeli. Şöyle e-mailini kapatalım. Şurada bakalım kamera gösteriyor mu? Nerede üretilmiş? İstanbul'da Üniversite Mahallesi Frit-, Fritöz bulma, Frit-, Fritözköy mü? Küçücük yazmışlar. Öyle bir şey yazıyor. Madenin Türkiye'ye artık ne kadar Türkiye'de Türkiye'de toplanmış bir telefon. Bu dört gigabayt RAM, altmış dört gigabaytlık modeli. Bir de üç gigabayt RAM'lisi var, otuz iki gigabayt. Bir tık daha ucuz. Şöyle şu kutuyu kaldıralım. Cihazı kaldıralım. Bakalım ne var. Yani şu anda fiyat uygun olarak en azından Xiaomi'nin yazılımı düzgün. Dandik marka alacağınız en azından bunu alabilirsiniz. Bakalım şöyle kaç wattmış bu? on watt mı? beş volt. Aynen beş volt on amp. on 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 sekiz mi? on watt. Yaşlanmışız artık, gözümüz de görmüyor. on wattlık bir şarjı var. Şarjı ufakmış ya. on sekiz falan da yazıyor. Acaba hangi modelinde on sekiz internette? Şöyle Xiaomi'nin standart kablosu. Ortalama bir metredir zaten. Hepsinde aynı. Bakalım başka neler var. Sim kartı çıkartma iğnesi. Aynen internette baktık. Kimse de yoktu zaten. Kılıf. Türkiye'de yapıldığı buradan belli. Onu bile çalmışlar hemen. Kaçak gelenlerin bile kılıfları oluyor. Bunun kılıfı yok. Bir kırk elli lira kılıfa verirsiniz şimdi. Adam onu koyar içine ya. Şunları şöyle kapatalım yerine. Telefonumuzu açalım. Şu e-mail olayını bir kaldırayım da ondan sonra rahat rahat.
Telefonun arkası plastik ama deri görünümlü. Parmak izini on numara yere koymuşlar. Yok gibi. bir, iki. Şu kamera mıymış? Bakayım. Şunda kamera yok galiba. Bir yakından bakacağım. Aynen, şunda kamera yok galiba. Sadece şu ikisinde var. Tam bilmiyorum. Kamera gözükmüyor da. Yeri var sadece. altı nokta yetmiş bir inç ekran. Bataryası gayet güzel. on üç megapiksel kamerası var. iki gigahertzlik işlemcisi var. Kaldıralım. Tam şarjı var mı? Varmış. Bu telefonla oyun oynayacağım diye alacak olanlar pek tavsiye eder miyiz etmeyiz mi? Onu bir oyunda deneyeceğiz. Çünkü işlemcisi artık kendi mi yapıyor, ne yapıyor? İşlemcisi farklı bir J, S L öyle bir şey yani. MediaTek ya da Snapdragon değil. Sim kartı sol tarafta. Kulaklık jack'ı üstte. Hoparlör tek var. Mono, mikrofon, Type-C girişi. Kamera çentikli. Evet, bunu şeyden de çalmış. Jiletin de koymamış ince. Direkt ekrana çıkıyor. Yani ekran koruyucu almanıza. Telefon artı yüz lirada bir sipariş vermeniz lazım. Benim şu an telefon Poco ile çekiyorum. Şimdi Poco X üç Pro ile bundan daha kalın. Bunda altı binlik batarya telefon var. Bu daha kibar. Mi on üçte geldi zaten. Türkçe. yüzde kırk beşlik şarjla geldi. Telefonda iki bin yirmi ikinin onuncu ayında üretilmiş. Sanki böyle arka kapakla cam ayrılabiliyormuş gibi bir kasa tipi var. Bu Nokia'lardaki gibi hani bu çıkıyor, çıkıyormuş gibi. Ve sanki arka kapak değişebilirmiş gibi görünüyor. Ama büyük bir ihtimal görünmüyor. Çünkü bu arka plastik yapıştırma değil. Şuraya kadar tek bir parça, büyük bir ihtimal geçirmeli o tarz bir şeydir. Bunları bir kabul edelim. Bakalım. Atla, atla. Hepsini atla. Niye atla?
Hiçbir şeyimiz yok oğlum. Atla. Bir daha bunlarla uğraşmayalım. Kurulum tamamlandı. Bakalım. Ekran Full H D değil. H D Plus öyle gözüküyordu, internette baktım. Şurası biraz geniş. Ekran fena değil. Gayet güzelmiş ya. Ha, fiyatına göre en azından tasarım olarak on numara diyebiliriz. Yakışıklı yapmışlar. Şu ekranı tam açılsın bir görelim. Hele Poco X üçten daha güzel oturuyor yani. altı binlik ampa-, altı bin amperlik batarya olmasına rağmen telefon ağır değil. Ve de kalın da değil. Ne uzun sürdü ya. O yüklenirken şeyine bari bakalım. Kurulum tamamlandı.
Aynen, güzel bir özelliği. Hem hafıza kartı iki hattı da kullanabiliyorsunuz. Hepsinde böyle çıkmıyor. Kiminde ha, ikinci hat bunun içine takılıyor ama bunda hepsi hepsini kullanabiliyorsunuz. O yönü iyi. Yani hafıza kart taktığınızda bazı modellerde şeyi kullanamıyorsunuz, ikinci hattı. Bunda kullanılıyor. Bakalım neleri varmış. Bakalım. Şu an hiçbir şey istemiyorum. İçi bu şekilde geliyor. Kendi ekstra bir sürü şey yüklemiş. Bu neymiş? Benim Poco'da bile yok bu ya. Aynen, Poco'nun standart arayüzü. Bu arayüz güzel değil ya. Redmi ile şey daha iyi bundan. Benimki de böyle aynı. İnşallah on dörtte düzelir. Bakalım telefonun içinde ne geliyormuş. Android on bir ile geliyor. iki bin yirmi ikinin beşinci ayında yama vermiş. on üç nokta altı T R sürümü var Poco'nun. Bakalım. dört gigabayt RAM artı bir gigabayt veriyor. Maksimum sekiz çekirdekli iki gigahertz. altmış dört gigabayt hafızası var. Onda kırk üç nokta yirmi beşi size kalıyor. Diğerini kendi kullanıyor. Tabii şimdi bu güncellemelerle biraz daha gider. Ekstralarıyla. Bakalım başka neleri var. Ekran fena değil. Ekran hatta bu paraya göre iyi de denebilir. Gidip genel mobile alacağınıza bunu alın. En azından yazılımı düzgün. Şöyle ekstra ıvır zıvırlar var bir sürü. Acaba kaldırılabiliyor mu? Bakalım. Aynen, kaldırma imkanınız var. O yönden iyi. İstemediğinizi silebilirsiniz. Trendyol, Spotify, Amazon, Facebook, TikTok, Amazon Prime. Burada ne varmış? İçinde oyun da yüklü geliyorsa da. P U B G neymiş? State bilmem ne. Şimdi bir seslerine bakalım. Maksimum ses bu. Fena değil. Ekran altmış hertz.
Şunu kaldırabiliyor mu bakalım. Aynen, bunu kaldırmıyor. Bakın Mi tarayıcıyı kaldırmıyor. T R sürüm olduğu için. Benim Poco X üçte şu an Endonezya sürümü var. Bunu kaldırıp atabiliyorsunuz. Bunu da kaldırtmıyor. Bu telefon ne için alacaksınız? Şarjı iyi gider. Kullanmaya, sosyal medya. Kamerası nasılmış bir bakalım. Şöyle bir kamerayı da bir deneyelim. Kabul edelim. İsim vermiyoruz. Odaklanma sıkıntısı yok. on üç megapiksele göre iyi. Videosuna bakalım. Kameranın odaklanma sıkıntısı yok, güzel. Bakalım başka ne varmış? Bir şey yokmuş fazla. Portre var, video var. Yani bir de şöyle ön kamerasına bakalım. Fena değil. Bir de beş megapiksel yani ön. Arka on üç. Bir de şu alttaki de iki megapiksel. Fena değil. Yanacak zamanı buldum. Yani parasının hakkını veriyorum. Bence veriyor yani. üç bin yedi yüz liraya şu an telefon yok piyasada düzgün. Yani birkaç markada var. Onlar da üç gigabayt RAM'li. Bunda dört gigabayt. Bir de D D R dört, dört dördüncü gigabaytı. Bunda jiroskop yok. Bakalım böyle bir video şey P U B G videosu da çekeceğiz buna bakalım. Oyun performansı nasıl diye. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Video çok uzadı. Kurulum yaptık. Yani görebildiğiniz gibi şöyle bir yakından çekelim. Böyle dışı tırtıklı gibi. O yüzden parmak izi de bırakmıyor. Buralar bırakıyor ama şurası bırakmıyor. Parmak izi yeri de güzel. Anlaşılmıyor hiç. Tam da yeri de on numara yere koymuşlar. Ekran da fena değil ya. Ekran öyle bakalım sonunda mı acaba? Ekranın sonu.
Gayet canlı ve güzel. Bakalım şöyle ortada nasılmış. Ortada gayet gayet iyi. Aynen. Şimdilik bu kadar. Bir de oyun testi yapacağız. Bakalım ısınıyor mu bu işlemci. Çünkü bu MediaTek'in ben baktım, internette araştırdım, bunun içindeki işlemcisi J beş yüz on mu J S beş yüz on mu ne? MediaTek'in G otuz beş ile hemen hemen aynı. Bir tık üstünde sadece. Yani işlemci MediaTek'in oysa şeyinde altı yüz küsürlerine falan denk gelir en fazla. Snapdragon'un en düşük altı yüzlerin. Oyun performansını bir deneyeceğiz bakalım. Oyun oynamayı ben bilmediğim için bizim çocuğu oynatacağız. Onu da ayrı bir videoda gösterelim. Bu video uzamasın. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.